Katıldığı hiçbir savaşta mağlubiyet görmemiş bir komutan. Beş büyük Noldor'un yüce kralının ikisini direkt olarak öldürmüştür. Glaurung'dan bile üsttedir birinci çağ boyunca. Zalimliği efsanedir Gothmog'un yani.
Merhaba Zafer abi.
<laughs> Merhaba Dilek.
Merhaba Cem.
Merhaba Dilek. Beni kasıtla izliyor abi, görüyorsun ha.
İsmi uygun değil. Şimdi bak Cem olmuyor.
Olmuyor, evet.
Soy ismini söyleyebilirim. O da yine uymaz.
Evet.
Sen idare et artık böyle. Abi, geçen günkü Karavandaki Adam kanalına konuk olduğun program benim çok zevk aldığım bir programdı izleyici olarak da.
Evet. Genelde çok iyi dönüşler aldık ya ondan. Yani herkes memnun olmuş. Tabii hani bu bana ne kadar yazıyorsa belki benden bir tık fazla Hakan Bey'e yazar yani.
Tabii ki. Sen de çok keyif aldın gördüğüm kadarıyla sohbetten.
Çok keyif aldım. Yani Hakan Bey'le sohbet etmek çok keyifliydi hakikaten.
Kendisinden de sözü aldık, gelecek zamanda belki o da bizim kanalımıza konuk olacak.
Evet. Beraber bir program yapacağız onunla.
Evet.
Sonra bir de ikinci yayın, bir de konsey yaptık üstüne. Peş peşe değil mi abi?
Evet.
Çok güzel oldu konseyde.
Cumartesi pazar full, do- full doluyduk. <laughs> Okuldaydık.
Cumartesi, cumartesi pazar full ben de doluydum. Aldım içeceğimi, geçtim ekran karşısına senin yayınlarını.
Evet, bu cumartesi pazar sen çok rahat ettin. <laughs>
Senin yayınlarını izledim ama senin çayını kahveni de eksik etmedim.
Evet, evet yani.
Orası da ayrı. Sütlacına kadar yaptım abi, daha ne yapayım?
Evet. Ellerine sağlık. Sütlaç, kurabiye gömdük gene.
<laughs> Aynen. Afiyet olsun abi. Neyse, bu başındaki konuşmalar bazı arkadaşlarımızı birazcık rahatsız ediyor ama
Boş muhabbetleri sevmiyorlar ya. <laughs>
Evet abi.
o yüzden bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum sizi. Ondan sonra yayına başlayalım. Evet, artık artık zevzeklik
Artık başlayalım. Bu kadar, bu kadar neydi? Zevzeklik
Bu kadar
yeter.
yeter.
zevzeklik yeter.
Bu kadar zevzeklik yeter.
Yine biz yaptık gördüğün gibi abi.
Gene biz, biz çok konuştuk abi ya.
Karakterler serimize geri dönüyoruz. En son Feanor'un oğullarını işlemiştik.
İşlemiştik.
Bayağı uzunca bir bölümdü. Şimdi çok istenen, çok beklenen, abi bu bunu döver mi konularında her zaman kendine yer bulmuş bir karakteri konuşuyoruz.
Bulan.
Bugünkü konumuz Balrogların efendisi Gothmog.
Gothmog. Ya Gothmog çok şey belirgin ve çok belirleyici aynı zamanda bir karakter Tolkien'in edebi yazımında. Balrogların efendisi durumu var. Şimdi Balroglar hikayesi de genelde kafa karıştıran bir hikaye. Balroglar adı altında bir program yaptığımızda uzun uzun değiniriz buna da. Şimdi sadece fikir olsun diye söyleyelim. Bu mesela Gothmog'un diğer Balroglardan farklı olmasının nedeni fiziksel olarak da diğerlerine göre daha güçlü, zeka olarak da daha iyi durumda bir, evet zeki, daha bir yönetici becerileri falan olan bir şey.
Zeki.
Diğer Balroglar orklardan bir tık daha akıllı Mayalar falan gibi düşünebilir ya da ikinci ruhlar diye düşünülebilir. Gothmog garip bir şekilde mesela onu düzeltme ihtiyacı duymamış Tolkien. Sindarin ismi bu. Black Speech değil, kara lisandan değil.
Abi ismi olan tek Balrog Gothmog mu? İsmi belli olan.
Evet, yani sonra lakabı olan var işte.
Durin'in felaketi.
Durin'in felaketi hikayesi ama yani ismi bilinen başka şey yok.
Hmm, Durin'in felaketi.
Bu da e, Melkor'la beraber işte şeye geçenler, Dünyaya, Ea'ya inen kötücül ruhlardan, Mayalardan olduğu söyleniyor Gothmog'un. İlk efsanelerde zaten şeydir, Melkor'un oğlu olarak gösterilir kayıp öykülerde.
Şey mi?
Melkor da ogre olan Flithuin diye bir ogre ile, yani bir devle evlenmiştir ve ondan çocukları olmuştur. Adları da Kalimbo, Kozomot ve Kozmo diye geçer aynı zamanda Gothmog'un yanında. Gothmog'un da kelime anlamı şey, çekişme, nefret etme, kavgacı, zalim ve gaddar anlamlarına geliyor. Ve bu adların anlamlarını da şey hayatında karşılıyor. Çok sadık bir generali şeyin, Melkor'un ve Sauron'dan önce odur sağ kolu. Sauron ikinci sıradadır. Hatta Glaurung'dan bile üsttedir birinci çağ boyunca. Glaurung'dan bile öncelikli bir generaldir. Akbant'ın yüce komutanı diye de geçiyor. Yani Melkor bir numara, iki numaradaki kişi Gothmog'dur.
Hmm.
O zaman da işte birinci hikayelerde falan dev Balrog ordularını falan yöneten, Balrog ordularının yanı sıra da Vargların falan da direkt komutanlığını yapan bir şey general. Gothmog'un çok önemli bir özelliği mesela katıldığı hiçbir savaşta mağlubiyet görmemiş bir komutan. Katıldığı bütün savaşları kazanmış, hatta öleceği savaş olan Gondolin'in yıkılması sırasında bile kendi ölmüş olmasına rağmen orada da savaşı kazanmıştır komutan olarak. Gothmog mağlubiyetsizdir. Mesela Melkor yenilir. Sauron defalarca yenilir. Elfler defalarca yenilir. Şey Vala kandırılır ve yenilir işte ağaçların yok edilişinde falan. Ama Gothmog dahil olduğu her savaşı kazanmıştır ve beş büyük Noldor'un yüce kralının ikisini direkt olarak öldürmüştür. Böyle de bir şeyi var, hani önemli bir durumu var. Dagornin Gilead, yani yıldızlar altındaki savaş, ilk Noldor şeyleri Feanor'un tayfası Mitrin bölgesine batıdan doğuya geçtiklerinde hani bir saldırı yapıyor Melkor kuvvetleri, tam yerleşmeden falan şey yapalım, bunları etkisiz hale getirelim diye. İlk saldırdıkları zaman Feanor'u ölümcül şekilde yaralayan ve Feanor'un ölmesine neden olan Balrog, o savaşı Feanor ve çocukları kazanır ama savaşın neticesinde Feanor'u kaybederler. Feanor ölür. Feanor bayağı ciddi bir şekilde Balroglarla falan çok iyi bir şekilde savaşır. Uzunca bir süre dayanabilir buna ama sonuçta Gothmog onu ezer. Ve çocukları gelip onları kurtardığında, ki yani gene Feanor'un aculluğundan olan bir durumdur bu. Çünkü çok hızlı bir şekilde öne doğru atılıp savaş kazanıldı diye coştuğundan ana kuvvetlerinden kopmuştur. Çok az kişiyle bu Balrog ordusuna saldırmış olur ve orada da diğer arkadaki kuvvetler gelene kadar yaralanır. Gothmog Feanor'u öldürmüş olur. Ölümcül şekilde yaraladığı için onu ilk başta öldürmüş olur. Sonra belli bir süre gözükmez. Diğer savaşlarda direkt olarak Gothmog'a rastlamayız bir süre. Ama ondan sonra şeye rastlarız. Nirnaeth Arnoediad Savaşı, sayısız gözyaşı savaşında Fingon'u öldüren Balrog komutanıdır.
Resmen sülalenin köküne kibrit suyu çakmış ya.
Evet, yani yani Nirnaeth Arnoediad da çok önemli işler yapıyor. Mesela orkları komuta ettiği için orkların Hithlum'daki Fingon kuvvetlerini kararlaştırdıklarından önce boşaltmalarını, mevzilerini boşaltmalarını ve saldırıya geçmelerini falan sağlayan planı falan yapan General Gothmog.
Hmm.
O yüzden de hani savaşın kazanılmasında çok ciddi katkıları olmuş bir şey. Bir de Fingon iyice delirip de öne atılıp Gothmog'la mücadeleye başlayınca falan acımasız bir şekilde Fingon'u öldürür. Çevresinde zaten bir Balrog komutası vardı. Hani korumaları vardır. Onlarla Fingon savaşırken Balroglardan biri kamçısıyla hareketsiz kılar Fingon'u. O da elindeki dev kara baltasını kafasına vurur. Kafasına saplar. Şu şekilde ve o şekilde ölmesine sebep olur. Ve ondan sonra da kurtlara, oradaki balroglara ve kendisi Fingon'u çiğneyerek tamamen yok ederler. Yani toprakla bir çamur haline getirirler. O açıdan da zalimliği efsanedir Gothmog'un yani. Karanlık bir adam, acımasız bir adamdır.
Acımasız bir de. Zeki olduğunu buradan da anlıyoruz abi diyorsun ya, bütün stratejileri o uyguluyor, savaş stratejisini.
Belirli. Çünkü hani zaten Melkor, yani Morgoth şeyden çıkmıyor, kalesinden çıkmıyor.
Çıkmıyor.
O yüzden de yani saha komutanı her zaman Gothmog oluyor. Sonra işte bu Maeglin'in katkılarıyla falan Gondolin'in yeri ve genel stratejisi öğrenildiğinde Gothmog'un yönetimindeki şeyler ta şeye kadar ilerliyor. Orta bahçeye, Pınarlar Bahçesi'ne.
Hı hı.
Hatta ne deniyordu oraya? Güller Bahçesi deniliyor.
Hı hı.
Turgon'un kulesinin hemen çevresi, kraliyet şeyine. Oraya kadar ilerliyorlar. İnanılmaz bir şey kalabalıktalar orada anlatıldığına göre. Tuor'u öldürecek Gothmog. Onun üstüne doğru geliyor. Tuor hem uzun süre savaşmasından dolayı hem de aynı zamanda şeyden, Balroglar ateş ve dumanın yaratıkları olduğu için oralarda tamamen çeşmeler ve kaynaklarla dolu bir bahçe orası. Su buharları falan aşırı nemden falan ve savaşmanın yorgunluğundan bitmiş tükenmiş durumda. O sırada da şeyden ayrı düşüyorlar. Egalmoth'tan da ayrı düşüyorlar. Egalmot da çok kuvvetli bir savaşçı Turgon'un emrindeki. Tek yakalayınca Tuor'u onun üstüne gidiyor Gothmog. Onu öldürecek. O sırada işte zaten daha önceki savaşlar sırasında aldığı yaralardan sol kolundan yaralanıp kalkanını düşürmüş olan Ecthelion aralarına giriyor bunların. Sakat koluyla beraber bir hamle yapıyor. Onun da kılıç kolunu yaralıyor. Gothmog'un kılıç kolunu yaralıyor. Onun da kılıcı düşüyor. Yalnız çok hani artık perişan durumda Ecthelion. Yani çok büyük yaraları var. Hareketsiz toparlayarak ilerliyor. Bir sıçrayışta Gothmog'a komple sarılıyor, uyluklarını, ayaklarını dayayıp ve oradan kendini çektirerek kaskında bir sivri mücevher var. Kaskını güzelleştiren. O mücevheri tam kalbinin üstünden Gothmog'a saplıyor. Ve kendisi sarıldığı için ve onu bırakmadığı için orada bahçede bulunan su kuyularından birine beraberce düşüyorlar. Onun üstünde de ağır zırhı falan var şeyin, Ecthelion'un. O zırhın altından yaralarıyla beraber Gothmog kurtulamıyor ve orada boğularak ölüyor. A tabii o ölürken Ecthelion'u da kaybediyoruz ki şey diyor kitapta, Ecthelion o dönemde yaşayan bütün elflerin en parlak savaşçısıydı diyorlar.
Leon'da.
Hani arkadaşlar bazen soruyor ya kim daha büyük savaşçı, şu mu daha büyük savaşçı falan.
Burada hani savaşçı üzerinden bir kıyas
Evet.
Evet.
olarak bir betimleme var.
O diyor hani en büyük savaşçıyı kaybetti, bu şekilde öldü diyorlar.
Onu söylemekte bir sıkıntı yok.
Şey olması lazım işte, Gondolin'in işgali de birinci çağ beş yüz on olması lazım. beş yüz onda Gondolin'in yıkılışıyla beraber Gothmog'un şeyi bitiyor.
Kaybediyoruz.
Ondan sonra zaten Sauron ön plana çıkıyor. Glaurung daha ön plana çıkıyor komutan olarak. Gothmog yok olana kadar ön planda değiller.
Abi aslen bir Maya değil mi?
Maya. Hani şey Tolkien'in son kararı Balrogların Maya olması.
Gothmog. Önceki...
İlk kitaplarda işte Melkor'un oğlu.
Ha evet, bunu söylemiştin. Kayıp öykülerde bahsediliyor diye.
Melkor, evet, Kayıp Öykülerde. Kayıp Öykülerde şu durum var. O zaman henüz Tolkien Maya kavramını kullanmıyor. Henüz aklına gelmemiş ya da uygun bulmamış artık, nasıl onu tam bilmiyorum. Ama o zaman Maya kavramı yok. Ruhlar var. Bir de dev ruhlar var. Hani yarı tanrısal ruhlar var. Onların hepsine Vala ya da Valier deniliyor.
Hı hı.
Kadın ya da erkek. Bir de şey var işte. İkinci ruhlar, hizmetkarları, mahiyetleri var. Ama Maya'yı kullanmıyor. Silmarillion'da Maya olduğunu söylüyor Balrogların. Ama o kitaplarda Maya değil de ikinci ruhlar ya da işte tanrıların çocukları olarak geçiyor.
Abi bir tane daha mı Gothmog var?
Var. Üçüncü çağda filmde de kullanıyor bunu Peter Jackson zaten. Onun hakkında çok fazla bilgi yok ama o da diğer orklara göre çok akıllı bir ork olduğu söyleniyor.
Şey mi, Minas Morgul'un muhafızlığı mıydı? Ne?
Minas Morgul muhafızı o. Ve direkt Witch King'in yardımcısı konumunda. Hatta Eowyn işte Witch King'i öldürdüğünde o Minas Tirith'in kuşatmasını yöneten komutan direkt olarak o oluyor. Şu filmde yamru yumru gördüğümüz ork var ya. O ork Gothmog. Menşei hakkında şeyler var. Ee, işte çelişkili bilgiler var. Onu netleştirmemiş Tolkien.
Hı hı.
Peter Jackson direkt ork olarak kullanıyor. Yalnız o üçüncü çağa geldiğinde bir orkun Gothmog diye Sindarin ismi almasının anlamı yok. Çünkü artık kendi dilleri falan var. Ork anne babadan doğmuş birisiyse ona Sindarin bir isim koymazlar. Çünkü elflerle ilgili her şeyden tiksiniyorlar diyelim.
O zaman Peter Jackson sadece bunu orkların bir komutanı olarak değiştirdi.
Onu değiştirerek kullanıyor. Orkların komutanı olarak şey olabilir diyorlar.
Hı hı.
Bir Nümenorlu olabilir aslında. Kara Nümenorlardan biri olabilir.
Hmm.
Hastalıktan dolayı fiziksel çirkinliği artmış, kolu sakat kalmış falan. Filmde de dikkat ederlerse sağ ya da sol kolu sabit şekilde durur.
Evet. Evet, doğru.
Hmm, doğru.
Yani kolu da hastalıklıdır. Renginin falan böyle sarışın bir hali vardır. Kitapta anlatırken de bembeyazdı, sarışın, uçuk sarıydı falan derler. O da kendine özgü bir hastalığın belirtisi olarak bir ork gibi kara değil de sarışın olduğu ya da albinoya yakın bir ork olduğu falan söylenir. Sindarin adından dolayı da kara Nümenor olabileceği ihtimali vardır. Daha küçük bir ihtimal olarak da şeyi söylerler yani. Acaba Nazgüllerden biri miydi Gothmog? Filmdeki değil ama. Kitapta geçen, komutan olarak geçen Gothmog acaba tam olarak belirtilmemesine rağmen şey Witch King'in de direkt ikinci komutanı olduğu için acaba Nazgül müydü o da hikayesi vardır ama o
Hmm.
Ha, bir bağlantı.
çok kuvvetli bir şey değil, argümanı yok onun.
Evet.
Ama olabilme ihtimali var. Tolkien tam olarak menşeini belirtmemiş burada. Filmde çok hani işlevsel olarak kullanıyor. Görsel olarak o kadar çirkin ve o kadar güçlü ki aslında hani o dev kayalar yanına düşerken sadece bir adım kenara çekiliyor. Pat kütle yanına düşüyor ve ork ordusunun dağılmamasını sağlayacak kadar ork Ordusu üstünde kuvveti olan birisi.
Hmm.
Hani şey de değil, boş beleş bir ork da değil ve çok iyi bir yönetici falan olduğu da belli. Çünkü orklar genelde hani barbarlıkla, talanla falan şey yapıyorlar. O kadar kuvvetli zekalara sahip değiller orklar. Ama o yönetici bir e, stratejist olarak orada bulunuyor.
Hı hı.
O yüzden de detay bir ork. Orksa şayet soy olarak öyle kabul edersek.
Hı hı.
Filmde öldürülüş sahnesi şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam şeydi. E, Aragorn tarafından ya da Gimli tarafından öldürülüyordu o. Aragorn hatta sağ kolunu mu sol kolunu mu ne kesiyordu da Gimli baltasını karnına vuruyordu diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Ben.
Filmde bayağı şey yapılmış. Eowyn Witch King'i öldürdüğünde Eowyn'i öldürmek üzere araya giriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam ama gene de bakmak lazım.
Hmm.
Yani filmleri bir süredir izlemedim.
Abi bu bildiğimiz asıl Gothmog'a gelelim o zaman.
Tamam.
Biraz da fiziksel özelliklerinden bahsedelim abi. Sence mesela tasvirleri ne kadar doğru?
Ya o kadar devasa olduklarını düşünmüyorum Balrogların. Çünkü onların önünde hiç kimse duramazdı o zaman. Çünkü bir ordudan bahsediliyor yani. Bir Balrog ordusundan bahsediliyor. Hani Gothmog diğer Balroglara göre fiziksel olarak daha güçlü olduğu söyleniyor. Daha büyük, daha uzun boylu, daha yapılı olduğunu söyleyebiliriz ama öyle apartman gibi olduklarını da zannetmiyorum yani. Öyle olsa çünkü önünde duramazlardı. Gerçi hani çok güçlü o sırada elfler de batının ışığıyla beraber geldikleri için onlar da ekstradan güçlüler tabii. Bizim üçüncü çağda gördüğümüz elfler kadar soluklaşmaya yakın falan değiller. Çok daha hayat dolular, çok daha kuvvetli canlılar o zaman.
Hı hı.
Ama gene de o kadar büyüklükte olduklarını zannetmiyorum.
Bir de kırbacı falan da çok havalı görünüyor.
Kırbaç kullandıklarını biliyoruz. Yani tariflerinde kırbaç da var. Valarauka deniliyor. Yani e, gölgenin şeytanları, iblisleri anlamına geliyor. Gölgenin kötülüğü gibi bir şey.
Hmm.
Ya şey desek yanlış olur mu Zafer abi? Ya birinci çağda bir elften belki hani böyle yarım metre daha büyük desek.
Yani yarım metre daha büyük. Yani bizle bir normal pivot, hani iki kırk ikilik değil de iki sıfır birlik, iki sıfır üçlük bir pivot gibi arada bir fark var muhtemelen yani.
Şimdi peki abi bunlar hani ateş ve dumanın yaratıkları ya, ama bir sonuçta bir bedeni olması lazım değil mi öldürülmesi için?
Var ki ölüyorlar. Evet.
Yani yoksa öbür türlü salladın kılıcı içinden geçer gider.
Tabii göğsüne şey işte Ektelion kaskındaki mücevheri sapladığında yaralanmış oluyor. Demek ki bir bedenleri var. Yani ruh değiller.
Yani organik bir bedene sahipler yani.
Tabii tabii. Ruh değiller demek ki yani. Tamamen ruhani değiller yani. Orada en azından dünyada indiklerinde artık bir bedenleri var. Hatta şey diyorlar, kimi karanlık ruhlar Balrog'a dönüştüler. Hani fizik olarak Balroglaştılar da diyorlar yani.
Hmm.
Hani nasıl Vala kendi ruhlarına uygun olarak kadın ve erkek olarak ayrılıyorlar. Ona göre bedenselleşiyorlar dünyaya inince. Kimi karanlık ruhlar da Balrog şekline dönüştüler de deniliyor. Yani belki
Hmm.
Aa, İlginç bir yaklaşım, güzel.
de kendi seçimleri yani Balrog şeklinde olmak. Ama öyle şey değil yani. Bu çizimler falan hani arkadaşlar çok seviyor, anlıyorum. Yani, yani o illüstrasyonlar falan tabii ki biraz abartı sanatı yani. Yani yanıltıcı yani, o şey olmaz hani onların gösterdiği gibi değil.
Yanıltıcı biraz değil mi? Benim direkt mesela filmdeki görüntü aklıma geliyor
Evet.
Ama o da çok
yani.
Çok
heybetli, güzel yapmışlar.
Çok heybetli.
çok güzel yapılmış o yani hakikaten bayağı bir de Genel Balrog tarifine uyuyor.
Evet.
Balroglar üzerine en büyük tartışma Gothmog dahil şey işte kanatlarının olup olmaması. Kanat var mıydı yok muydu? Yabancı çok ciddi Tolkien sitelerine falan bakıldığı zaman yani bayağı kıyamet kopmuş durumda. Vardı
Allah Allah. Peki
E
yoktu diye.
neyi değiştirir abi?
peki
Uçuyorlar mı uçmuyorlar mı? Ya da işte o tasvirlerin kafa karışıklığı falan yani sonuçta bu şey görsellik çok etkiliyor.
Hmm.
Fanları çok etkiliyor.
e peki o zaman ben sana sorayım abi madem öyle. Bu Balrogların kanadı var mı yok mu?
Ya benim anladığım kadarıyla kanatları yok. Yani çünkü bu kanat işi biraz da şeyden geliyor. Bu evet gargolyelerden geliyor.
Gargoyle tarzı şeyler yani.
Hani onlara benzetildiği için falan. Sen İspanya'da görmüşsündür gargolye heykellerini.
Gördüm gördüm abi evet.
Yani o gargolyelere benzetiliyor zihinden muhtemelen. Orta Avrupalı için çok şey tanıdık bir figüre dönüşüyor gargolye görünce Balrog. Oradan da biraz birleştiriyor olabilirler. Amerikalılar da aşırı taklitçi oldukları için kendi büyük kentlerinde falan o heykellerin benzerlerini falan yapıyorlar Avrupa'dan. Birebir eşini yapıyorlar yani. O, o konuda da şey okumalarını tavsiye ederim. Günlük Yaşamdan Sanata Umberto Eco aşırı taklitçiliğin köksüzlükten kaynaklandığını anlattığı bir <laughs> denemesi vardır.
Yani diyorsun ki kanatsız.
Bence kanat ya da işlevsel değil en azından kanatlar. Öyle dev gibi kanatları falan yok. Yani işlevsel değil. Şöyle düşünmek lazım. Yani köprü kırılıyor ve Gandalf köprüyü kırarak Balrog'dan kurtulacağını düşünüyor ve Gandalf Balrog'ları tanıyor çünkü o, o da bir manyak. En başından beri Orta Dünya'da olan, hani direkt Orta Dünya'da değil de Birleşik Krallık'ta, E I'da bulunan biri. Balrog'ların özelliklerini biliyor. Köprüden aşağı düşsün diye köprüyü oradan geçemezsin deyip kırıyorsa e bunun kanatları işlevsel bir kanatları olsa zaten düşmez, uçarak devam eder yani.
E, Gandalf gibi bir akıllı adam böyle bir hata yapmasını bekleyemezsin.
Hani ya yapmaz hani o oradan kurtulmak için onu şey yapıyor. Yoksa gene uçar yani kanatlarıyla uçardı, düşmesine gerek yoktu yani.
<laughs> Doğru.
Bence en büyük gerçe gerekçe de bu yani.
Yani bana öyle geliyor. Bir de hani benim takip ettiğim, benim okuduğum, karşılaştırmalı olarak daha aklıma yatan şeyler söyleyen yorumcuların tamamı en azından işlevsel kanatlara sahip olamayacaklarını söylüyorlar.
Kitapta ilk Melkor'un yanında mı beliriyor abi varlığıyla?
E tabi oğlu olarak yanında.
Oğlu olarak son halinde ilk belirmesi, yani Silmarillion'da ilk belirmesi Melkor'la beraber.
Mesi gene Melkor'la beraber. Onunla beraber Ungoliant'tan önce tabii şeyden cezasını almadan evvel üç C cezasını almadan Angband'da bıraktığı komutanlardan biri olması lazım. Çünkü Angband'da çok fazla sayıda şey kalıyor.
Abi Ungoliant bunu sıkıştırdığında gelen Balroglardan bir tanesi midir acaba?
Balrog kalıyor. Yetişenlerden biri hani özel olarak belirtilmemiş ama komutan bir Balrog olduğuna göre gelenlerin arasında olma ihtimali çok yüksek.
Abi Hurin'i götüren de mi Gothmog'tu cezaya? Hurin.
Evet, Hurin'i yakalayan da Gothmog. Doğru.
Oydu değil mi?
Şey özel emir geliyor. Hurin'in öldürülmemesi gerektiğini söylüyor Morgoth. Onu tutsak edeceğini ve onun daha büyük acılar çekmesi gerektiğini düşündüğünü söylüyor. Hurin'i canlı olarak yakalıyorlar ama bu Balroglara bayağı pahalıya mal oluyor. Yani Hurin çok sayıda Balrog'u öldürüyor baltasıyla. Ama ona rağmen de şey yapıyorlar yani öldürmüyorlar, emre uyuyorlar ve Gothmog tarafından yakalanıp Morgoth'a, Angband'a teslim ediliyor.
Vay be, bayağı isminin de sonunu getirmiş kendisi. Gothmog abimiz.
Yani Gothmog yani çok önemli. Karanlık taraf açısından çok büyük bir güç.
Havalı karakter.
Yani fiziksel özellikleri açısından en böyle kötü tarafın estetik varlıkları diye düşünüyorum abi.
Evet evet. Bir de şey de çok güzel işte. Aynı tanım yani kendi orijinal kitaplarında var. Gölge ve ateş yani. Hem karanlık, dumanlı, sisli ama hem de kıpkırmızı bir ateş yani.
Doğru.
Balrog fiziksel olarak çok hakikaten estetik. Yani çok estetik bir canlı. Şeyde değildir mesela, karanlık tarafta birçok şey estetik değildir yani. Kötüdür. İşte orklar yamuk yumuktur, kurt biniciler yamuk yumuktur falan.
Evet.
Balroglar çok güzel resmedilmiş, çok güzel biçimlendirilmiş hayali olarak canlılar.
O zaman Gothmog için Melkor'un sağ kolu Sauron'sa sol kolu Gothmog diyebilir miyiz?
Sağ kolu Gothmog, sol kolu Sauron diyebiliriz.
<laughs> Sağ kolu Gothmog tam tersi. Tamam. O zaman bölümü artık kapatalım.
Evet.
Nasıl? Hoşuna gitti mi Gothmog?
Gayet güzel.
Beğendin.
Beğendim tabii.
Kötü olduğu için sevmesem de fiziksel olarak dikkatimi çeken bir karakter. Havalı çünkü. Yani o yüzden.
Evet, çok havalı, çok havalı.
<laughs> O zaman bölümü kapatalım abi. Verdiğim bilgiler için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Size bir şey söylemek istiyorum. İstifamı sunuyorum dermişim. <laughs>
Kabul edilmedi.
Abi kurtulduk mu diye.
<laughs> Kabul edilmedi. Devam. <laughs>
Sahile yürüyüşe gittim. Yürüyüş yaparken de Doğan Cüceloğlu'nun bir sohbetini dinledim. Kendisini de kaybettik yakın zamanda.
Evet.
Benim çocukluğum onun programlarını izleyerek geçti. Şöyle bir şey söyledi. Ben de bunu bugün yayında, daha doğrusu çekimde sizlerle paylaşmak istedim. Dedi ki, herkesin herkese teşekkür borcu var. Bunu günlük hayatta asla aklınızdan çıkarmayın. Hep söylüyorlar ya yorumlarda, işte siz ne güzel muhabbet ediyorsunuz, sohbet ediyorsunuz falan. Düşündüm ki bir tanemiz eksik olunca sanki hiçbir şey doğru olmayacakmış gibi.
Olmaz.
Ben de dedim ki biz de bir ekibiz. Merhabanın da merhabaya ihtiyacı var. Ben burada varsam ikinizin sayesinde varım. O yüzden size ekip arkadaşlığınız için teşekkür ediyorum. Oh be.
Sağ ol Dilek. Biz de sana teşekkür ederiz.
Vallahi biz de sana teşekkür ederiz hakikaten.
Kurabiyeler için mi?
Yok, varlığın için.
<laughs>
Varlığın için.
Bizim sıkıcı hayatımızı neşelendirdiğin için.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bizi neşenle yormana rağmen gene de neşe kattığın için.
Evet, aynen öyle hissediyoruz.
<laughs>
<laughs>
Nasıl yani?
Aşırı neşede yorucu geliyor bir yaştan sonra.
Yok yok. Sen de öğrenebilirsin. Senin için de geç değil neşeli olmak için.
Başta başladığımıza göre çok daha gülerek bir şeyler yapıyoruz yani. Bir şeyler değişiyor yani.
Evet kesinlikle.
Tabii sen de değiştin ha.
Değişiyor. Tabii tabii.
Öğrenmenin yaşı yok. <laughs>
Öğrenip unutuyorsun. Öğrenip o kötü. Her seferinde yeniden öğrenmek <laughs> sıkıcı oluyor.
O sıkıntı. Yaş geçtikçe unutmalar da artıyor değil mi?
Artar. Uzak geçmişi hatırlıyorsun, yakın geçmiş gidiyor.
Ay, isimler olabilir ya.
Karışıyor.
İşte yaşla alakalı. Yaşınızın...
Yine de biz de teşekkür ederiz Dilek gerçekten. Sen olmasan biz iki sıkıcı adam hiç bu programları böyle yapamazdık.
Bu kadar uzun sürede devam edemezdik. Birbirimizden sıkılmazdık da konseptten sıkılırdık yani.
Yok evet. Siz birbirinizden ölene kadar sosyal politika konuşabilirsiniz.
<laughs>
Çok sıkıcı. Yani araya bir, birisinin Yonca Evcimik şarkısı atması lazım bu sıkıcılıkta.
Tabii do- doksanlar şart ya.
<laughs> Ben geçen gün bir tane şarkı hatırladım doksanlı yıllardan. Ufuk Yıldırım diye bir adam vardı, hatırlar mısınız? Onun bir tane şarkısı ama yani nasıl aklıma geldi, niye aklıma geldi, onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Sonra kuzenime mesaj attım. Sözlerini yazdım daha doğrusu. Dilek, bu şarkıyı hatırlayan bir sen bir ben kaldık. Muhtemelen Ufuk Yıldırım'ın kendisi bile unutmuştur <laughs> diye bana cevap yazdı. Çok tehlikeli bir yere gidiyorum çünkü yaşlanınca Alzheimer olursam sadece bu zamanları hatırlayacağım.
Ufuk Yıldırım şarkılarında dans edersin.
Aynen ya, çoluk çocuk. Allah onları esirgesin. <laughs>
Şeyi e, bırakmadan dans et yalnız, şu yürüteç var ya, kırılır mırılır bir yer bir daha tutmaz bak, çok kötü.
Evet doğru. Onu bir düşünmem lazım. Zafer abinin hastalığından muzdarip olabilirim çünkü yoksa. Neydi? Ost Osteidus pubis.
Osteidus pibus.
Spor kariyerini.
O bile havalı bak Zafer abinin.
Vallahi.
Aynen. Spor... Messi'nin Arda'nın hastalığı ya.
Vallahi görüyorsun oğlum.
Üst düzey futbolcu hastalığı abi.
Bu üst düzey futbolcu hastalığı ya.
Bir spor kariyerini noktalayan hastalık Zafer abinin.
Spor kariyerim noktalamadı canım. Futbol kariyerim noktaladı.
Şimdi pimpon oynuyoruz Zafer abi.
Şu anda pimpon oynuyoruz.
Pimpon mu? Golf.
Golf. O, golf ayrı.
Çünkü golf.
Golfü ruhumuzun bir uzantısı olarak gördüğümüzden ayrıyeten belirtmiyoruz.
Ha.
Spor olarak değil, sosyalleşme aracı olarak kullanıyoruz.
Bence zaten
İkimiz iki ayrı golf arabasına binip yarışıyoruz orada.
bu.
Oradaki zenginler de bize bakıp gene geldi fakir köpekler. <laughs> Huzurumuzu kaçırıyorlar.
<laughs> Millet gerçek zannedecek abi harbiden golf.
<laughs> Çok çok.
Antalya'da golf resortlar var biliyorsun.
<laughs> Jeff gelince götürsün.
Jeff'i getireceğim.
Jeff.
Jeff Bezos'u demesi lazım.
Hmm, önceden soyadıyla hitap ediyordu, artık Jeff diyor yani.
Ha artık Jeff oldu. Arada ne yaptın? Konuştun mu telefonla?
Arıyorum arada bir.
Kırmızı telefon var ikisinde de, o çalıyor. O direkt Jeff'e bağlı.
Direkt at.
<laughs> Direkt at.
Bir mesaj at Instagram'dan falan.
Şey demiş, Amerika'da ucuz iPhone on iki gönder bana demiş Jeff'e. <laughs>
Senin Amazon'dan gönder dedim.
O da vergilerini ödersen göndereyim. <laughs>
<laughs> Ya da bir portre falan çiz. Yapmışlar diye Elon Musk'ın bir tane portresini çizmiş çocuğun biri. Elon Musk'ın portresini çizmiş ama yani Hiç alakası yok. Yani bu bir şekilde döne dolaşa Elon Musk'ın da görebileceği bir duruma gelmiş sosyal medyada. Mesaj atmış çocuğa. Demiş ki bir daha o kalemi eline al. <laughs> Belki bu şekilde dikkatini çekebilirsin Jeff Bezos'un.
Ben de Jeff'in dikkatini çekeceğim öyle.
Hayatımda en çok golf topunu nerede gördüm ben biliyor musun? Çok askerde.
Ne alaka abi ya?
E, askerliği bir yaptığım yerinde İstanbul Golf Resort vardı. Kötü vuruşların hepsi bizim tarafa düşüyor ya. Bir baktım milletin elinde golf topları var. Herkes birbirine atıyor. Onunla misket oynuyorlar bilmem ne.
Ağır değil mi abi o toplar?
Çok ağır, çok ağır.
Evet.
Lan dedim nereden buluyorsunuz falan. Abi işte çim sahanın ötesi bunlardan dolu dediler. Hani ben de sorunca yaş da büyük işte. Bana getirmişler böyle bu kadar. Böyle golf topu vardı.
Ciddi mi diyorsun ya?
Sen orada da mı büyüktün abi?
Okullarda küçüktüm. Onun haricinde hep büyüktüm. Yani okullarda da küçüktüm. Hep benden büyüklerle okudum.
Zafer abi, direkt sen Zafer abi diye doğmuşsun bence artık ona inanmaya başladım.
Vallahi herhalde, herhalde öyle.
Hoş geldin Zafer abi.
<laughs>
<laughs>